Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz krem peynirli çörek. Hamurumuzun yapılışıyla başlayalım. Yoğurma kabımızın içerisine yarım su bardağı sütümüzü, yarım su bardağı sıvı yağımızı, yarım su bardağı suyumuzu, yarım paket yaş mayamızı, bir yumurtanın beyazını, bir yemek kaşığı şekerimizi ilave edip iyice karıştırıyoruz. Harcımızın içerisine unumuzdan bir miktar ilave ediyoruz. Ardından bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave edip kulak memesi kıvamında bir hamur elde ediyoruz. Hamurumuzun üzerini örttükten sonra yarım saat mayalanmaya bırakıyoruz. Hamurumuz mayalanırken biz de susamımızı kavuruyoruz. Tavamızı ocağımıza alıyoruz. Yarım çay bardağı susamımızı ilave edip susamlarımızı kavuruyoruz. Mayalanmış olan hamurumuzu tekrar yoğuruyoruz. Hamurumuzu iki eşit bezeye ayırıyoruz. Bezelerimizi merdane ile açıyoruz. Açmış olduğumuz hamurumuzu iki parmak aralıklarla kesiyoruz. Krem peyniri sürüp rulo şeklinde sarıyoruz.
Hazırlamış olduğumuz rulolarımızı önce yumurta sarısına, sonra kavurmuş olduğumuz susamlarımıza batırıp tepsimize diziyoruz. Bu şekilde hazırladıktan sonra üzerlerini örtüp yirmi dakikada mayalanmaya bırakıyoruz. yüz yetmiş dereceli ısıtılmış fırında kızarana kadar pişiriyoruz. Çöreklerimiz servise hazırdır. Afiyet olsun.